Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Nasıl yapacak bir şey yok.
Yoksa daha mı kötüsünüz? Kötüyseniz like atmayın, gidin.
Sen bir şey mi Anne Allah aşkına ne diyeceğim ya?
Bugün evet arkadaşlar, ben öbür kısımda böyle değil de biraz oha diyebilirsiniz. Eski Brawl Stars kanalım geri döndü hesabım, bakın.
İşim gücüm var, gelin. Hayırdır, bir şey mi lazım?
Ben ta böyle videolar çekme.
Merak etme.
Bu 2022'de açıldı bu hesap. 28 tane, 79 var.
Hoş geldiniz Görkem Hanım. Ne yapıyorsunuz siz burada? Arıyorum saat.
Şimdi bir tane çekeceğiz arkadaşlar.
Anlamışım. Arayacaksın sen.
Şimdi buradan
Arabanın eşyalar var.
gözlerimi kapatıyorum.
Onları al.
Ben hallederim.
Yok, ben daha iyi bekliyorum.
Sana mı dedi o?
Ya ağırdır diye şey ettim.
Senin fikrini merak etmiyorum.
Tamam, bu geldi.
Gel hadi. Çünkü kesin her şeyden biliyorsun.
Siz şu an parmağımı göremiyorsunuz. Ben böyle böyle yapmıştım.
Niye çekiştirip duruyorsun?
Böyle böyle.
Ne oluyor?
Bu çıktı.
Otur şöyle bak, otur. Hayırdır?
Çok iyi ya.
Biraz konuşalım. Sabah o şeytanı Mustafa hakkında dedikleri.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar aslında. Biraz donuyor ama telefonum.
Güneş akvaryum var.
Annemin sesi geldiyse kusura bakmayın arkadaşlar. O biraz bırbırlak.
Bakımlı saçlar aşkım.
Öldü çok. Yine başlayalım. Gel gel.
Fikrim değil. Anne, bir olay çıkarmıyorsan
Hadi hadi.
yoksa bir olay çıkarmayabilirsin. Anne, Allah'ın seni gözünü seveyim, yalvarıyorum sana hiçbir şey söyleme. Vallahi iki kardeşi bak birbirine düşürmüşsün. Benim de can tutar.
Bugün arkadaşlar kazanamayacağız.
Canım deme, Allah korusun. Ben de mesafeliyim zaten. Zaten tutuyorum. Karşısına tutmam. Ama Mustafa ya.
Çıktık arkadaşlar. Ben daha iyi oyuna gireceğim.
Yemin ederim Allah yarattı da bana. Tamam tamam kızım. O normal değil zaten. Sen dikkate alma.
Nereye girsem?
Neyse. Sizin bu görüntü işi ne oldu anne?
Aha.
Ay olmadı.
Bakın ne yazacağım.
Oğlan Nursema'yı beğenmemiş.
Bu gidişle damadın rüzgar olacak, ben sana söyleyeyim. Ağzından yel alsın. Allah yazdıysa bozsun Nilay. Ay yaradana kurban olurum. Ne de yakışmış takım elbise Mustafa.
Nilay ben hep böyle giyiniyorum.
1493.
Sen de çok güzel olmuşsun maşallah.
Ay kıskananlar çatlasın Mustafa. Bu arada bugün Zülkar'la hem ofise hem fabrikaya gittik.
Heh, iyi bari gönlün oldu mu senin?
Ay olmaz mı? Patron gibi savundum oralarda görecektim. Çağrı var orada, çok ilgilendi bizimle.
Oh iyi bari sağ olsun.
Bakın.
Çaya davet etti beni yarın iş için. Reklam işlerini konuşacağız.
Çay içiyorsun ya ne şey?
İş için.
Ya ne işin Nilay? Senin ne işin var el alemin adamlarıyla çayda?
Bizim işimiz, ikimizin işi Mustafa.
Tamam Zülkar'la gidiyorsun bir şey demiyorum ama bu kadar da değil Nilay kurban olayım.
Ay sen beni kıskandın mı Mustafa? Tamam sen ne istersen o olsun.
Hadi. Anneciğim iyi misin sen?
Hamdolsun yavrum. Biz geldik.
Nursema daha gelmedi mi?
Gelir şimdi.
Nursema hadi kızım. Geldim.
Aa. Ablacığım bu ne güzellik böyle.
Lan. Aga.
Abla çok güzel olmuşsun.
Telefon gidiyor.
Maşallah Allah nazarlardan saklasın.
Lan. Oğlum bu virüs müydü?
Ne güzel kızım benim.
Bakayım sana bir.
Çıkıyor buradan.
Makyajın azıcık fazla mı oldu senin?
Aga ekledik ya.
Yo gayet güzel olmuşsun. Hadi bakalım gidelim.
Resmen ekledik.
Evin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Annenler?
Onlar kendi evinde.
Hı. Doğru ya. Öyle olması gerekiyor zaten değil mi?
Bu yaşta hala annesinin evinde yaşayan var mı ya?
Var. Var maalesef.
Teşekkürler.
Hoş geldin güzel.
Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Bay bay. Abone olun ve like açın. Bir de bildirimleri açın.
Aldım, teşekkürler. Çocuklar ne yapıyor ya bu arada?
Görüşürüz. Bay bay.
Biraz huysuzluk ediyorlar ama idare ediyoruz efendim.